Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar hangisini yapalım acaba? Bunu mu yapsak? Şunlar açık. Ondan sonra güzel bir şey çıktı ya ki ya. Şu story moddakileri alacağım. Şunu alayım. Bunu seçtik. Arkadaşlar bunda ben birazcık gelişmiştim. Ondan sonra açtım videoyu çünkü ev yapımı falan sıkıcı oluyor. Bu arada ben bunun için bayağı bir uğraştım. Burada gördüğünüz gibi taş yapıyorum. Tamam, bu kadar taş yeter. Şuradan biraz daha taşım alayım. Bir 64'lük bir de 9'lu. Değil mi? Evet. Arkadaşlar şöyle şuradan başlayalım evimizi yapmaya. Şöyle. Şöyle. Şuraya bir tane daha bir şey yapalım arkadaşlar. Burası bizim sandık odamız mı ne olur? Şöyle küçük bir yer arkadaşlar ama böyle gelişeceğiz yani yavaş yavaş. Yakında bu duvarları şöyle şuralarını kıracağız, cam ekleyeceğiz.
Bu ne ya? Arkadaşlar şunu kıralım hemen, yoksa diğer ağaçlarım büyümeyecek. Yey taş. Arkadaşlar taş sword'u çekelim. Gel lan buraya domuz. Domuz gel buraya. Pislik domuz. Gıcık domuza bak. Öldüreceğim seni, gel. Seni öldüreceğim. Yeah. Arkadaşlar şu anda bayağı bir kazdık ağaç. Bakalım. Ha, gel lan buraya. Şu yemeklerimizi de pişirelim şu taşları attıktan sonra. Bir de kömür yapalım arkadaşlar. Heh. Kapı yapalım bir de kapı. Burası da hazır. Arkadaşlar şu anda burası harika bir şey oldu ya. Hoppa. Arkadaşlar. Şimdi kum kazalım birazcık. Diğer tahta yerine cam ekleyelim.
Arkadaşlar şu anda yağmur başladı. Hemen eve gidelim. Alayım ya. Koşun koş. Koş. Arkadaşlar Gamer'da gireyim mi? Yoksa girmeyeyim diye yorumlara yazabilirsiniz. En çok girmememi isteyenler, en çok girmem, öf, dilim dönmüyor. Girmememi isteyenler en fazla olursa girmeyeceğim. Ama girmemi isteyenler fazla olursa gireceğim. Bu arada 8 dakika olmuş. Bu telefon için çok kaldırmıyor biliyorsunuz. O yüzden şimdilik sona ersin video. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar kapanmamış video.